Siyah ruj, bembeyaz bir ten istiyorum. Ee, siyah bir göz makyajı patlatalım diyorum ve bitirelim.
Nasıl bir makyaj görmek isterim? Özellikle bence e, altın sarısını kullanabiliriz arada. Ve biraz pembe, biraz mavi katarak hem pembeyi hem maviyi kullanabiliriz. Daha böyle hem soft olacak hem de ama tam bir prenses makyajı olacak aynı zamanda.
Kullanalım, tamam. Hı hı. Hı hı.
Bir sultan makyajı yapılacak.
Sultan, evet.
Evet, sultan makyajı yapılacak.
Evet.
Alt tarafı fazla boyanmasak.
Tarih konusunda çok bilgiliyim. Bana bırakırsanız çok güzel makyaj yapacağım. Çünkü tarih benim işim.
Hayır.
Bugün biraz gözü koyulaştıralım.
Aynen.
Değil mi? Biraz yapalım. O güzel gözlerin ortaya çıksın.
Bir artık, bir artık böyle beni öne çıkart artık.
Evet. Biraz iddia bugün işe yarayacak.
Bir, bir iddialı yap beni yani.
Aynen.
Ben buradayım diyebileyim.
Ben şu anda senin üstündeki kıyafeti görünce de cadılarda da şurada bir ben var. Onu da yapmak istiyorum.
Tamam.
Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Burnunun şurasında da var.
Ama benim buramda da ben var şuramda.
Yok, onu kapatacağım ben. Buraya kendim bir ben yapmayı düşünüyorum.
Burayı yapalım da şurayı yapmayalım ya.
Onun dışında kırmızı, aynen.
Dudağını kırmızı yapacağım. Aynen. Bugün biraz abartı olacaksa.
Zaten ojelerim de kırmızı.
Evet, süper.
Ayak tırnaklarım da kırmızı.
Tam kıyafetine uyacak.
Tam uydu. Süpürgeni de almışsın, tam olmuşsun ya. Melek. Tam oturmuş üzerine.
Dikkat et de süpürgemle süpürmeyeyim seni ya.
Canım saçların süpürge gibi zaten. Süpürgen de çok yakışmış eline.
Evet, sana da çok yakışmış kıyafetin.
Evet bak prenses gibiyim. Kıskandın mı?
Cidden güzel olduğunu mu düşünüyorsun? Gerçekten buna inanıyor musun?
Evet canım. Ben tescilli bir model ve güzelim yani. Ama senin vazifen ne?
Hayal dünyan çok geniş gerçekten. Hayal dünyan muazzam geniş. Çok geniş gerçekten.
Sen de iyi polyanacılık oynuyorsun ha. Yani niye böyle polyanacılık oynuyorsun?
Evet tam bir Pollyanna gibiyim. Çünkü öyleyim. Bak ne güzel prenses gibiyim.
Canım, yalnız prenses kıyafeti giyinmekle prenses olunmuyor. Okuduğun eski hikayelerde kalmışsın takıntılı da.
Vallahi prensesler yüzyıllardır var ama sen de beni kıskanmaktan yani bir çekemedin.
Geç onları bence. Seni mi kıskanacağım? Kıskanabileceğim en son insansın, buna emin ol.
En azından cadı değilim yani.
Aynen. Cadıyım, kork benden o yüzden. Süpürgem nerede ya?
Burada. <laughs> Vereyim mi?
Evet, alayım. Dur. Alayım onu lütfen. Ben bunu yanına ayırmayayım. Bence bana çok lazım olacak gibi gözüküyor gerçekten. Arkadaşlarım süpürgeme çok takmış. Gerçekten bayağı takmış.
Ya Melek, senin o zaten bütünün.
Diyorum ki saçların gibi.
Süpürgeni hiçbir yerden ayırma.
Bence sen dans et ya.
Cadılığının temsili o zaten.
Benimle ilgileneceğini dans etsen olmaz mı Emine?
Nasıl?
Dans et diyorum.
Ben dansımı da ederim.
Evet, evet, evet.
İstediğimi de yaparım. Gerekirse sana da laf söylerim.
Yapabilirsen. Evet, söyleyebilirsin.
Söylerim.
Söyle.
Ben her şeyi yaparım.
Yapabil Her şeyi yaparsın canım sen.
Canım ama bana böyle, bana böyle, e, sana bir şey diyeyim mi?
Bundan hiç, hiç şüphem yok. Her şeyi yapabileceğinden eminim. Ama lafta icraat yok işte. Sadece sözde yaparsın.
Evet, gayet güzel bir eyeliner çekeceğim size şimdi.
Evet.
Hürrem bu makyajı kullanıyordu Osmanlı döneminde. O makyajın aynısını yapıyorum.
Yani, yani biraz daha farklı renkler olabilirdi ama tabii ki.
Evet. Osmanlı'da eyeliner yarım çekilirdi. O yüzden size yarım eyeliner çekiyorum. Yorumlarda bunu dikkat alırsanız çok sevinirim.
Tamam.
Seda, sen de artık bir ışık görmeye başladım. Yavaş yavaş e, makyajınla, duruşunla, fırça tutuşunla güzel şeyleri beceriyorsun ve yapıyorsun. Bu da beni gayet mutlu ediyor ve seninle gurur duyuyorum ve buradaki herkesin de seninle gurur duymasını istiyorum ve muhteşemsin.
Bence sen benim ışığımın ışığımın gölgesinde kalıyorsun sen bence. En başından beri böyleyim ben.
Senin, senin hayatın boyunca gölgende kalmaya razıyım. Başarılar. Buyurun.
Teşekkür ederim Can.
Saadet Hanım, bugün ne yapamıyorsunuz? Pardon, yapıyorsunuz.
Can.
Anlatın biraz bize. Arkadaşı neye çevirdiniz?
Cadı makyajı, cadı makyajı yapıyorum. Ne yapabilirim sence?
Yani orada şu an iki tane cadı oluyor bu durumda.
Niye?
Bir siz, bir siz. O fırçayı da size vermek istiyorum ama yanınıza gelemeyeceğim. Çok tehlikeli bakıyorsun, sizden korkuyorum. Evet, gayet güzel gidiyor.
Can önüne bak sen, işine bak hadi. Senin var ya.
Evet, bu arada aynaları toplama zamanımız geldi. Sevgili modeller,
Senin kaç haftada yaptığını ben yapıyorum işte bir günde.
sevgili modeller, aynalara son kez bakıp
Sen kaç haftadır onu yapıyorsun?
Son haftanın, haftanın birincisi olduğumdan belli benim yaptığım şey desene.
artık çekmeceye kaldırabilirsiniz. Ve bu demektir ki normalde makyajı hiç göremeyen sizler, saçı hiç göremeyeceksiniz ne olduğunu. Makyaj hakkında az çok bir fikriniz olacak şu an ama. Evet, lütfen aynaları çekmecelere kaldıralım.
Seda, bir şeye ihtiyacın var mı?
Ee, makas verebilirsin Can.
Tabii ki. Hemen. Nasıl bir makas olsun?
Ee, kirpik kesme makası. Çok teşekkür ederim Can.
Rica ederim.
Yazık, bu kız da güzel olduğunu düşünüyor ya. Kendini model falan zannediyor.
Ay, kıskanmak da ne zor.
Evet, buranın profesyoneli olarak bir kere Ee, izleyicilerimizin buraya dikkatli olarak bakmasını istiyorum. Yanlış makyaj nasıl yapılır?
Evet.
İşte bu şekilde yapılır. Makyaj yapılırken ilk önce göze makyajı yaparsın ki yaptığın farlar alta dökülüp burada kalmasın.
Diyorsun. Tamam.
Bak bu, bu trans pudrayı buraya sürüyorsun.
Evet.
Ya bunu sürmemen gerek. Sen ilk önce gözü bitir, bana sorma.
Niye? Bunu, bunu niye sürdüm?
Sürmemen gerekiyordu. Ya yakın kamera çektiğimiz zaman yani makyajı kirli yapıyorsunuz yani.
Saçmalama.
Bunu da ben söylemek istemiyorum yani.
Kirlenmeyecek. Bak sonuca bak. Sonuca bakacaksın.
Sonuca bakıyorum işte, bakın.
O fırçayı da öyle fırlatma.
Geliyorum geliyorum. Hepsine yetişmek zorundayım. Hocalarıyım. Yani o arada kiprik kurudu, daha iyi oldu.
Daha mı iyi oldu?
Yes. <laughs> Evet.
Şimdi kıyafetimde altın sarıları olduğu için ben sim istiyorum.
Hı hı. Aşağı bakmaya devam et. Ee, evet ama altın sarısını kullandım ama sedefli bir görüntü olarak bence sim çok fazla olur. Hani prensesin ya, daha zarif olman gerektiğini düşünüyorum.
Ya evet tabii ki de zarif ama yani sonuçta hani bu sim zariflikle aslında alakası yok yani. Hani sonuçta kıyafetimde altın sarısı var ve sen hani sürmek istemediğini söylüyorsun.
Bence çok ha. E, ben <laughs> ben sürmek iste, istememek değil, ben sürerim ama e, dediğim gibi o zarif görüntüyü bozar bence. Zaten göz kapağının üzerinde sedefsi bir altın sarısı kullandım.
Bravo. Bravo. Bravo.
Dünyanın en hızlı kiprik takan kişisi benimdir. Üç saniye. Açmayın, kapatın, huzura girin.
Yok, açmıyorum, açmıyorum.
Meditasyona girin. Bu aralar meditasyon zamanı.
Birazdan düşünce göreceğim ben seni. Hızlı mı takıyorsun, yavaş mı takıyorsun?
Saadet, e, kiprik takacak mısın?
Hayır, takmayacağım.
Takamadığın için mi takamayacaksın?
Yo, ben dün taktım, görmedin mi?
E, bence bugün bir kiprik takın.
Vakit kaybediyorum.
Pardon.
Takmayacağım.
Ha yok, ben iyiyim. Ben profesyonelim.
Ben sana göre çalışmıyorum burada. Modelime göre çalışıyorum.
Evet. Kirpik demeyi öğrendin mi Saadet? Heceleyerek söyler misin?
Ay kendine kiprik diyor.
Ya canım, makyajına bak ya. Artık bu konuları kapat.
Lütfen.
Bayatladı bu konular.
E, bayatlamadı ama e, sana e, modelinize bunu anlatmanız gerekiyor.
Gerçekten bayatladı.
Vakit kaybediyorum.
Yani arkadaş kirpik demeyi bilmiyor da.
Can. Can sen de kiprik diyorsun yalnız Saadet'e bulaşıyorsun ama karıştıramazsın.
Arada bir karıştırabilirim. Çünkü arkadaş sizi kendi... Bak burada durduk.
Ben ben karıştırmıyorum mesela.
Ha, sizinle kavga edemem ben. Özür dilerim.
Niye?
Pardon, yanlış bir kelime kullandım.
Kavga edebilirsin benimle.
Saadet Hanım, bana bakar mısınız?
Et.
Makyaj yaparken bana da bakmanız lazım. Ben sizin hocanızım.
Söyle Can, söyle, söyle.
Bakın, kipriği takman lazım ki hanımefendinin...
Takmıyorum arkadaşım, modelim istemiyor. Dün taktım, niye yorum yapmadın o zaman?
Ama sen şu an cadı makyajı yapıyorsun.
Cadı makyajda kirpik mi var?
Evet var.
Ya git Allah aşkına ya. Sen de Hürrem makyaj yapıyorsun, o zaman da kirpik yoktu.
Ben...